Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün L G S Haziran paketinde yer alan Batman sorularını sizlerle beraber çözeceğiz. Diğer illerin soru çözümleri de bundan sonraki günlerde L G S sınavına kadar geleceği için bu derslerimizde kaçırmamak adına kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler için bu soruların P D F halini açıklama kısmına bırakıyorum. Kendiniz de alıp çözebilirsiniz. Bu dersimiz çok kısa sürecek çünkü Batman üç tane soru yayınlamış. Hemen bakalım soruların çözümlerine. Nüfusun çoğu Türk olan Selanik'te Yunan, Ermeni, Bulgar, Yahudi gibi çeşitli din ve mezhep ve milletlerden insanlar bir arada yaşamaktaydı. Bakın hemen bu cümleyi yorumlayalım. Buradan o şehrin çok uluslu olduğunu rahatlıkla anlıyorum. Bu etnik ve kültürel zenginlikle birlikte şehirde farklı kültürlerin yan yana yaşama ortamı sağlanmıştı. Bu sayede Mustafa Kemal yeni ve farklı fikirlere karşı açık olan bir ortamda yetişti. Mustafa Kemal'in farklı kültürleri tanımasında, kendini geliştirmesinde, yenilikçi ve açık görüşlü bir insan olmasında Selanik büyük bir etkiye sahiptir. Yukarıdaki verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Selanik çok uluslu bir yapıya sahiptir. Doğrudur. Üst taraftaki bilgiden, şu bilgiden zaten bunu anlayabiliyorum. A şıkkına ulaştım. Kültürel farklılık görülmektedir. Bakın ne diyor? Bu şehirde farklı kültürler yan yana yaşama ortamı buldu. Demek ki B şıkkına da ulaştım. Selanik farklı fikirlere açık bir şehirdir. Bakın burada ne diyor? Farklı fikirlere karşı olan, karşı açık olan bir ortamda yetişti. Yani Selanik'te demek ki C şıkkına ulaştım ama Selanik'te din ve ırk birliği hakimdir. Arkadaşlar bir yerde din ve ırk birliğini mümkün değil sağlayamazsınız. Din birliği şöyle olur. Herkes atı, atıyorum yaşayan herkes Müslümansa din birliği olur. Böyle bir şey olmayacağı için ya da herkes Türkse orada ırk birliği olur. Böyle bir şey olmayacağı için D şıkkı söylenemez. Cevabımız D seçeneğidir. İkinci soru. Osmanlı Devleti birinci Dünya Savaşı'nın sonunda savaş durumunda olduğu Irak ve Suriye cephelerinde mağlup durumdaydı. Yani yenilmek üzereydi. Bulgaristan savaştan çekilince Almanya ile kara bağlantısı kesilmiş, silah yardımı alamıyordu. Ülkeyi savaşa sokan İttihat ve Terakki yöneticileri ülkeden kaçmış. Amerika'nın başkanı Wilson yayınladığı bildiride yenen devletlerin, burası önemli, yenen devletlerin yenilen devletlerden toprak ve tazminat almayacağını beyan etmişti. Bunun üzerine Osmanlı Devleti savaştan çekilme kararı aldı. Aslında bu e, durum, yani şu son çizdiğim cümle bizim kurtarıcımız olmuş. Yani ne dedi Wilson? Yenen devletler yenilenden toprak almayacağız. Almayacak. Biz yenilen devletiz değil mi? E demek ki toprağımız gitmeyecek bu maddeye göre. Wilson'un bu sözüne göre. Şimdi buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bakalım, Wilson ilkelerine güvenilmiştir. Zaten güvenildiği için bu anlaşma imzalanıyor. A şıkkına ulaştım.
İngilizler Osmanlı'ya barış teklif etmiştir. Böyle bir bilgi var mı ya da böyle bir şey biliyor muyuz? Hayır, bu bir dursun. Almanya'dan yardım beklenmekte ancak alınamamaktadır. Bakın burada ne diyordu? Bulgaristan savaştan çekilince Almanya ile kara bağlantısı kesilmiş, silah yardımı alamıyordu. Demek ki biz bekliyoruz ama alamıyoruz. Demek ki C'ye de ulaştım. Osmanlı Devleti'nin devam ettiği cephelerde mağlup durumda olduğuna, Suriye cephesinde mağlup durumdaydı, Irak cephesinde mağluptu, yeniliyordu diye zaten üst tarafta bakın burada belirtiyor. D'ye de ulaştım. Yorum yapılamayan B şıkkıdır. Geldik Batman sorularının sonuncusuna. Amasya Genelgesi'nin bazı maddeleri şunlardır. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Her türlü denetim ve etkiden uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır. Şimdi hemen şurayı bir yorumlayalım. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir cümlesi milli mücadelemizin amacıdır. Gerekçesidir. Mi, e, özür dilerim. Yani ikisi de olur aslında. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır cümlesi milli mücadelemizin yöntemidir. Bunları öğrendikten sonra aşağı geliyorum. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Milli mücadelenin amacı belirlenmiştir. Birinci cümle milli mücadelemizin amacıdır. Yani bire ulaştım. Halkın iradesine güvenilmiştir. Bakın, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır cümlesinden halkın iradesine güvenildiğini anlıyorum. İkinci öncülümüzde doğrudur. Her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır cümlesinden de İstanbul'a yani Osmanlı hükümetine bağlanılmayacağını, yepyeni bir devlet kurulacağını anlıyorum bu cümleden de. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Yani cevabımız D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Batman sorularını çözdük. Bundan sonra da diğer illerin soru çözümleri gelecek. Bize destek olmak için ve derslerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.